Merhaba arkadaşlar. Ben Yakup. Bugün sizlerle bir SkyWars videosu çekeceğiz. Allah, habitatımız şu anda. Habitat yani yaptığımız yer Pokemon'muş ismi. Bizimki de Pokemon'umuz su Pokemon'u gibi topçuk. İşte değişik bir şey. Bakalım ne, ne yapacağız. Oo, güzel geldi, güzel. Evet, güzel geliyor. Of, iyi çıktı. Yandakiler iki kişi mi? Yok yok, değilmiş. Arkadaşlar önceden çok sevdiğim diziydi daha küçükken. Yani küçük olduğumuz zamanlarda. Zaten kim sevmezdi ki Pokemon'u. Güzel bir bence filmdi. Abi biz şuraya bir hafiften girelim. Şunlar birbirini yesin. Abi. Abi şu an tracklik yapmak zorundayız. Star Trek'lik yapalım. Abi gidiyorum. Abi. Arkadan yaklaştım abi. Abi vur abi, vur abi, vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur aşağı. Hop dedik. Adam olacaksın abi. İndirdik. Ha sen kimsin sen? Ne çıkarıyorsun lan kafanı sen oradan? Ha artist, sok lan kafanı oraya. Seni Pokemon seni. Pokemon gargaçıyor diye bir şarkı duymuştum. Ezik bunlar ya, velet. sıfır üç beş yaş aralığındaki çocuklar oynuyor zaten bu oyunu. Yani on on iki yaş civarında genellikle oynuyorlar. Hop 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 hop. Oo, reis sakin ol. Artist misin lan sen? Ha, artist misin oğlum sen? Tam artist ya, Star Trek. Hı? Ne istiyorsun oğlum sen? Problemin ne senin? Ha? Problemin ne lan senin? Şş, kardeş problem ne bu kardeş? Kardeş problem ne?
Ha, Diamond kılıcın Diamond kılıcın var diye artist mi oldu lan? Ha, bizim yayımız okumuz yok mu lan? Direkt. Ha, yok mu bizim okumuz ha? Sen kimsin lan? Çıkar lan kafanı. Direkt. Sen kim olduğunu sanıyorsun burada? Bak bak. Çöpünü yere atıyor terbiyesiz. Ha, ha gel gel. Barış. Barış Barış gel. Bak bana oradan sövüyor arkadan. Şerefsiz okluyor ne? Sen Gapple'ın var zaten. Hey şerefsiz ya, aşağı düştü. Oh yeah. Hop abi, Pokemon'u biz kazandık. Abi hayat böyle yani. Yendik. Hayırlı olsun gençler. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir video oldu. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi kötü yorumlarınızı bekliyoruz. Şöyle bir arkadaşlar, yeni kanal olduğumuz için biliyorsunuz. Şöyle bir otuz like gelirse iyi olur yani. Serimize devam ederiz. Onun haricinde bilgi videoları atmaya devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça